Günaydın sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biz Doygun ailesiyiz. Bugün günlerden pazartesi. Ben bugün tatilimizin ikinci mi üçüncü haftası <laughs> tam olarak bilmiyorum. Telefon geldi. Tekrar dönüş yapacağım. Evet. Can'ın elbiselerini getirdim burada. Şimdi Can'la bir şey anlaşacağım. Can. Wil je even uitzetten, schatje? Ja. Can, Can, sana bir şey söyleyeceğim. Can'a bu elbiselerini değiştirecek.
Nee.
Bunu giyecek. Ama kim daha çabuk olacak? Can mı, anne mi?
Günaydın. We gaan de PlayStation. We gaan de PlayStation nemen. Maar weet je naar wie? Naar Augurk. Naar Fascina.
Fasine de öyle bir şey demedim.
Ja, jawel is het. Ja, ja.
Hayır, anneanneye dedim. Şu finger anneanneye dedim ya senin. Anneanneye Fasinet belki ya da Fasinet'e gidin. O da olabilir. Düşünmem lazım. Aa, burada herkes telefon olsun. PlayStation olsun. Herkes hepsini götürüyoruz. Bugün benim muhasebecilik muhasebem var yani, bir şeyler, işlerim var bilgisayarda. Anahtar. Çocuklar, o yüzden herkes kendi şeyini, oyun şeyini götürecek o yüzden.
Kijk, één. Mama, één liedje gezet.
My God. Echt waar.
Ja.
Burada pizza, dün çocuklar pizza almıştık. Yemek olarak pizza yediler herkes de. Şimdi bunları kutu çöpümüz var bahçemizde. Kartonları içine koyuyoruz. Şimdi onu yapacağım. Kardeşim bekliyor. Yürüyerek de annemgile gideceğim. Orada Melek var. O yüzden çorba da yapmış. Çocuklar çorbalarını da içerler. Şimdi hepimiz birlikte çıkıyoruz. Evet, burada bilgisayarımızla kardeşlerimle evi süpürüyorlar. Ses oradan. Annemgile geldi. Burada şimdi işimizi yapacağız. Sonra oğlanlar Semih ve Can eski komşumuza gitti. O Fasinet bizim vloglarda da çıkan çocuk. Onun ailesine gitti. Bugün de tatile gidiyorlar. 2 saat oynasınlar, oynayabilirler. O yüzden 2 saat sonra bakalım. Ben işimi inşallah bitiririm. Sonra da çocuklarla bir yere gezmeye gitmek istiyorum. Ki bugün de bir şeyler yapalım. Evde tüm gün oturmayalım. Kardeşim de güzel çorba yapmış. O yüzden çorbamı az sonra içip işimi yapmak istiyorum. Karpuz yedik, kavun yedik. Başka ne yedik Semih? Şeftali. Şeftali yedik. Başka?
De augurk turşu. Turşu arkadaşlar. Salatalığın küçüğü oluyor ya. <laughs> Biz ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Hiç sormayın. Bu arada
Een nieuwe paspoort.
Neler yapıyoruz? Önce bir heyecanlandım çünkü çok acele eve gitmem gerekiyordu. Niye? Çünkü evde sen lazım. Önemli pasaportumuzu falan aldık. Semih bu arada uyudu yavrum. Ama biz şimdi Türkiye'ye gitmek için uçak biletlerimizi ne yapıyoruz canım, uçak biletlerimizi ödeme yapıyoruz. Uçak biletlerimizi nereye gidiyoruz Can?
Türkiye.
Türkiye'ye gidiyoruz. Arkadaşlar az önce pasaportları ararken fark ettim ki biz iki çocukla sadece pasaportları almaya gitmişiz. Ne demek bu? Şimdi iki çocuğunki pasaportları belediyede, gidip şimdi hemen hazırlandık. Çantalarımızı aldık. Belediyeye doğru gidiyoruz. Rodelo.
Hoeveel cent is dit? Nee, dit is jouw paspoort, dat is jouw vakantie. 80. Kijk. 80.
Bu arada biz oyun oynamakla meşgulüz. Şimdi masamızı boşalttık bu tarafı. Ceylin bu topla masa tenisi oynamak istiyoruz arkadaşlar. Sizleri böyle yerleştirelim bakalım kim kazanacak. Masamız müsait, o yüzden iki tarafta da masamızın üzerinde topla bakalım kim kazanacak. Evet, sizi yerleştirdik. Tam olarak görünüyor mu bilmiyorum ama biz bu tarafta oynuyoruz. Semih ve Can o tarafta oynuyorlar. Onlar da çok eğlenceli bir oyun oynuyorlar. Ama önce bizim bakalım kim kazanacak önce. Benimki nerede Ceylin? Okey. Ha, raket şeyimizi kaybetmiştik. Hadi bakalım. Ben başlıyorum. Bir, iki. Oo! Çok güzel oyun. Evet, toplarımız da burada. Şimdi Semih de öbür topları topluyor. Biz oyuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bardakları üst üste koyduk. Ve şimdi de oyunumuza başlıyoruz. Can hadi gel sen önce başla gel. Ceylin çek.
Ya, tamam. Ceylin'le biz topumuzu alıyoruz. Ve topumuzla vuruyoruz. Bakalım kim kazanacak. Eğer buradan bakın mutfaktan oturma odasına kadar uzunluk 1, 2, 3, 4 metre. Ne Ceylin, uzaktan kazanırsın. Hadi bakalım.
Mama, een stukje van jou.
Niye ki? İkimizinki de aynı. Oğlum, benim çantam küçük. Hadi bakalım. Ya hadi Ceylin başlıyor, sonra Can'da sıra. 1, 2, 3. Olmadı. Şimdi Can, sizde sıra. 1, 2, 3. Can, hadi bakalım. Olmadı. Şimdi Semih'te sıra. O bende sıra. Ceylin, sen de beni çek. Tamam. 1, 2, 3. Woo! Şimdi Semih'te sıra. Üç. Yok. Bakalım. Tamam mı?
Ik ga zoveel geven.
Ya bu arada son oyunumuzu oynamak için başlıyoruz. Buradaki bardağı suyla doldurmamız gerekiyor.
Als je wint, En als je deze wint, mag je deze pot.
Ya Can da çekirdek. Bütün Kumbarayı alabiliyoruz, kazanabiliyoruz. Bu gördüğünüz kumbarada çok şeker alabileceğimiz paracıklar var. Bunlarla çok şeker, dondurma, ne isterseniz alabilirsiniz. Çünkü yeterince her şeyden paramız yetiyor. Şeker mi istiyorsun? Dondurma mı istiyorsun? Balon mu almak istiyorsun? Kitap mı almak istiyorsun? Hepsine yetecek kadar kumbaramızda
PlayStation 180 300 bestaan niet.
Ve kumbaramızda yeterince paramız var. Şimdi bu bardağımızı, herkese bir bardak su hazırladım burada. Canlar, canlar, canlar demek için şöyle bir tane daha bardak. Bu kim için? Hadi bakalım. Bir de son bardağımız. Bir dakika, şuraya koyalım. Semih ve Ceylin, yemeğinizi bitirdiyseniz kaldıralım. Hadi başlayalım canım mı? Şimdi bu bardağımız şimdi boş. Gördüğünüz gibi. Aynen şu taraf. Ay, Semih, sen de bu tarafa yaklaşman lazım. Ceylin, sen de, herkes birazcık daha yaklaşması lazım.
Wacht.
Tamam, bekliyoruz Selin.
Maar ik kan nog eten.
Ne?
Eten.
Yok, sen yedin. Sen Can.
Ik wil nog meer.
Ya bitti ama sana söylemiştim az önce. Can, sen başlıyorsun oğlum. Hadi bakalım.
Ah. Evet, biraz.
Doet het niet.
O şişe mi getirelim? Durun bir dakika. Evet, bu biraz zor olacak. Çünkü burada o zaman belli olmuyor. Aynen. Can, dur.
Geef eens. Can, geef eens. Ik zal laten.
Bence bu biraz zor olacak çocuklar. Burada şişelerim var. Ya ama Can onu yapamaz. Je moet heel weinig doen. Çok az koyman gerekiyor. En iyisi biz başka bir tane bardak getirelim. Durun.
Oké.
Tamam.
Can speelt vast. Beetje meer, beetje meer. Ga niet doen, niet doen.
Okey, we hebben één glaasje, ondan yapacağız.
Nee. Nee, nee. Nee, dat moet jij doen. Ah. Nee, zo.
Bakın bu bardak. Evet, şişemiz, bir tane şişemizi hepimiz kullanacağız. Böyle Can'dan başlıyoruz. Sonra benim Benden sonra Ceylin'de sıra.
Waar is mijn beker?
O ya bardak yok burada, tamam. Benden başlıyoruz. Yani Can'dan başlıyoruz, sonra bana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bırak, şimdi anne birazcık dolduracak. Herkese. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Şimdi Ceylin'de sıra.
Oha.
Bol bol dolduruyoruz suyu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo, Ceylin is af.
Dat kwam door dit.
O hiç önemli değil. Sen katılamayacaksın. Oh nee, Can'da sıra. Durun arkadaşlar, böyle biraz uzaktan çekim çünkü çekim yoksa zor oluyor.
Mama, jij gaat verliezen.
Niet. Belli olmaz bu işler. Şişemize ve çocuklar hazır. Bu defa ben katılmayacağım. Bu arada geçenki seferi çektim ama maalesef ne oldu? Çekim yapmamışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz oyunumuzu bitirdik ama çekim yapmamışız. Çok eğlendik. İnşallah yarın tekrar oynamak istiyoruz. Şimdi biz hepinize teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir yeni bir vlogda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.